Eğitim sistemimize yükselen bir tehlike var. En tepeden başlıyor. Nereye evrilecek? Çocuklarımızı, geleceğimizi nasıl etkileyecek? Veliler ne yapmalı? Konuğumuz eğitim ve kariyer danışmanı Nur Erdem Özeren. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum, merhaba. İyi yayınlar.
Merhabalar Sayın Özeren. Şimdi diyor ki Milli Eğitim Bakanı almayacaksınız. Çünkü bizim müfredatımıza uygun değil sizin okullarınız. Çocuklarımızı etkilersiniz deniliyor. Hatta bir de bu okulların hukuki statüye kavuşması için bir sözleşme yapılması gerekiyor. Fransızlar tekrar gelecekler. Pakistan'la görüşmemiz devam ediyor diyor ama sanıyorum bizim müfredata yalnızca Pakistan uyar. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi önce okul türlerini bir ayrıştırarak netleştirmek lazım Serap Hanım. Bir, Lozan Anlaşması'yla öğrenci alan, bu LGS tercihlerinde bol bol isimlerini duyduğumuz Fransız, Alman, Avusturya ve Amerikan liseleri var. Bunlar bizim müfredatımıza tabi, bizim denetimimize tabi ve özel statülü okullar. Bir de milletler arası okullar, uluslararası okullar var. Bunların her geçen gün özellikle Suriyeli vatandaşlar için öğrenci alanlarının sayısı arttı. 200-300 civarında okul var bu şekilde olan. Ama bu milletler arası öğrenci alan okulların içerisinde asıl burada çok yer kaplayan diyelim, expat denen, yurt dışından 2 yıllığına, 3 yıllığına Türkiye'ye çalışmaya gelmiş olan kişilerin çocuklarını okuttuğu okullar var. Bu okullar Türk Milli Eğitim müfredatına tabi değiller. Uluslararası okullar Türk Milli Eğitim müfredatında eğitim vermiyorlar ve verdikleri eğitimin sonunda da eğer isterlerse Türkiye'deki denkliğiyle ilgili bir denetime tabi oluyorlar. Ama bu okullarda Türk öğrenci okumuyor. Yabancı öğrenciler, yabancı aileler çocuklarını Türk müfredatıyla hiç ilgisi olmayan bu müfredatın içine dahil ediyor. Bu okullardaki de şu anda habere konu olan okullardaki krizin sebebi ise normalde yabancı öğrencileri alan ve alması gereken bu okullara uzun yıllardır aslında Türk vatandaşı ailelerde isterse çocuklarını gönderebiliyorlardı. Ve Türk vatandaşlarının bu okullarda okumasıyla ilgili bir denetim mekanizması yoktu. Bakan şimdi diyor ki siz eğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşını alıyorsanız ya benim Milli Eğitim müfredatıma tabi olacaksınız ya da bunları almayın diyor. Açıkçası Türk öğrenci almadıkları sürece bir müdahale yok. Ama Milli Eğitim'in
Peki şunu sormak istiyorum bu noktada Sayın Özeren, yurt dışında işleyiş aynı şekilde mi? Yani İngiltere'de okuyan bir çocuğa bizim müfredatımıza uymak zorundasınız deniliyor mu bir yabancı okula?
İngiltere'deki bir okul eğer İngiliz vatandaşını alıyorsa diyor. Yani dünyanın her yerinde milli eğitim politikaları o ülkenin vatandaşları için bağlayıcı.
Yabancı kişiler için, vatandaş olmayan kişiler içinse ayrı statüler var. Dolayısıyla buradaki zaten sıkıntı kendi vatandaşını almak konusuyla çıkıyor ve yurt dışında da siz İngiltere'de de bunu yapıyor olsanız bir İngiliz vatandaşına İngiliz eğitim sisteminin dışında bir eğitimi vermenizle ilgili bir durdurucu faaliyet orada da karşılaşırsınız. Buradaki mesele tamamen Türk öğrenci almakla ilgili.
Buyurun devam edin lütfen.
Buradaki olay şu, yani aslında hani Türkiye Özel Okullar Derneği'nin de bununla ilgili açıklaması var. Kamuoyunda hani farklı uzmanların görüşlerinde de bakanın bu yorumu eğer sonrası gelmeyecekse, devamı gelmeyecekse bu yaklaşımını herkes destekliyor. Çünkü Türk vatandaşı almadığınız sürece size karışmayacağız ama Türk öğrencisinin müfredatından biz sorumluyuz yaklaşımı benim de açıkçası doğru bulduğum bir yaklaşım. Buradaki sorun şu, yarın öbür gün sizin sorunuzun bir sonraki aşamadaki benim de aklımdan geçen düşünceyi söyleyeyim. Yarın öbür gün biz bu ekspatların çocuklarına da Türk müfredatını uygulamak zorundasınız der miyizin ilk başlangıcı olur mu sorusu geliyor herkesin aklına. Yani biz ilerleyen zamanlarda yabancı öğrencilere de Türk müfredatını işletmeye başlar mıyız sorusu geliyor akla.
Yani tabii. Çünkü bizim müfredatta din derslerinin sayısı çok arttırılmış durumda.
Şimdilik yok.
Gidip de insanlara zorla din mi değiştirteceğiz, ne yapacağız?
Yani işte onu yapamayacakları için zaten normal şartlarda bu konuda bir denetim mekanizması yok yabancı öğrenciler için. Ama hani yarın öbür gün oradaki değişim olur mu diye onu da aklımıza gelmiyor değil ne yazık ki.
Peki veliler ne yapmalı bu durumda?
Şöyle yani aslında bu okulları tercih eden, bugüne kadar tercih eden veli sayısı da çok yüksek değil. Bunu tercih eden veliler çocuklarının Türkiye'de ilerleyen yıllarda eğitim almasını istemeyen veliler. Yani çocuğunun bir şekilde yurt dışında okumasını isteyen veliler. İlkokul ve ortaokul seviyesinde başka bir Türk özel okulu tercih edecekler. Liseden itibarense uluslararası diploma veren, uluslararası geçerli olan diploma veren, uzaktan eğitim Kanada lise diploması, uzaktan eğitim Amerika lise diploması gibi diploma çeşitleri var. Ve bunlar gayet yasal olarak yapılabilen şeyler. Dolayısıyla mevcut velilerin izleyebilecekleri alternatif yolculuklar bunlar Serap Hanım.
Son olarak şunu da sorayım. Fransız okullardan örnek verelim. Fransız okulların bu talebe karşı çıkmasının sebebi nedir?
Yani onlar hala Türkiye'deki öğrencileri almaya devam etmek istiyorlar ve denetime tabi olmak istemiyorlar. Çünkü kendi müfredatlarının Türk müfredatıyla hiç ilgisi yok. Aslında bu kısma saygı duymak gerekiyor. Yani onların müfredatının bizim denetimimize tabi olmadığı gerçeğimiz de var.
Açıkçası ben onların savunması olan şeyin illa ben Türk vatandaşına da bunu vereceğim tarafında olmasını mantıklı bulmuyorum. Oradaki problem çifte vatandaş öğrenciler. Çifte vatandaş öğrencilerle ilgili bir kriz devam edebilir ederse. Yani öğrenci hem Türk vatandaşı hem de başka bir vatandaşlığı daha varsa bu öğrencilere eğitim vermek istiyor Fransız okulları. Orası nasıl çözülecek bilmiyorum. İşin o tarafında bakarsanız çifte vatandaş olan öğrencilerin Türk vatandaşı değilmiş gibi uygulama yapma hakkının olması gerekiyor. Kişisel kanaatim.
Peki Sayın Özeren, teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Serap Hanım.
Teşekkürler.